Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Düzce Üniversitesi Makine Mühendisliği son sınıf öğrencisi Lokman Yusuf Öğütlüoğlu isimli öğrenciyim. Sizlere bugün plastik malzeme teknolojisi dersiyle ilgili olan akrilonitril bütadien stiren, yani kısa ismi A B S olan konuyu anlatmaya çalışacağım. Sunumuma öncelikle A B S nedir sorusuyla başlamak istiyorum. A B S, kalıp yolu üretilen birçok üründe tercih edilen sert ancak hafif polimer üründür. A B S plastikleri işlenmesi kolay, darbe dayanımı yüksek, metal ve ahşaba alternatif oluşturulabilecek çeşitli sektörlerde sıkça kullanılan bir plastik çeşididir. Termoplast sınıfının bir kopolimeridir ve bunu oluşturan üç monomer akrilonitril, bütadien ve stirendir. İçerdiği monomerler olarak yüzde on beş otuz beş arası akrilonitril, yüzde beş yüzde otuz arası bütadien, yüzde kırk yüzde altmış arası ise stiren gösterilebilir. Akrilonitril açık hava koşullarına karşı direnç kazandırır ve malzemenin ısı dayanımını arttırır. Stiren sertlik, kolay işlenebilirlik ve rijitlik kazandırırken bütadien ise düşük ortam sıcaklıklarında darbe dayanımını sağlar. Sayfanın aşağısında A B S'nin formül, kaynama noktası ve sınıflandırma gibi özellikleri sizlere belirtilmiştir. Diğer sayfamızda A B S polimerini oluşturan monomerleri görmektesiniz. Gelelim A B S'nin kullanım alanlarına. A B S polimerinin günlük yaşantımızda kullanım alanı oldukça geniştir ve gün geçtikçe de kullanım oranı artmaktadır. Kullanım alanları olarak müzik enstrümanları, otomotiv döşeme malzemeleri, otomobil ayna ve farları, telefon gövdeleri, medikal aletler, legolar, çanta, bavul ve beyaz eşya parçaları gösterilebilir. A B S aynı zamanda ekstrüzyona dayalı üç boyutlu yazıcılarda da kullanılmaktadır. Sayfanın aşağısında ise A B S ile üretilen günlük hayatımızda çoğu yerde kullandığımız malzemeleri görmektesiniz. Diğer sayfamızda size A B S'yi moleküler yapısı ile göstermeye çalıştım. Alttaki diğer şekil ise A B S'nin ham maddesidir. Size başka bir ek bilgi vermem gerekirse A B S polimeri ilk olarak İkinci Dünya Savaşı sırasında keşfedildi. Ticari olarak kullanılmaya başlanması ise bin dokuz yüz elli yılların başında gerçekleşti. Gelelim A B S polimerinin özelliklerine. A B S'nin elektriksel yalıtım özellikleri gayet iyidir ve bazı uygulamalarda yalıtım amaçlı da kullanılabilmektedir. A B S malzemeler nem çekici malzemeler olduğundan dolayı kullanımından önce yaklaşık iki saat boyunca yetmiş seksen derecede kurutulmaktadır. Enjeksiyonla kalıplama, şişirerek kalıplama ve ekstrüzyon yöntemlerinden herhangi biriyle imal edilebilir.
Talaşlı işlemeye uygundur. Boyama ve elektrolit kaplama işlemlerine de kabul eden bir polimerdir. A B S polimerinin avantajları: Tok ve rigid bir malzeme olmasının yanında yüksek darbe dayanımının olması, iyi elektriksel özelliklere sahip olması, kimyasal direncinin iyi olması, kolay işlenebilmesi, üretimin kolay olması ve boyanabilme özelliğinin olması, hafif bir malzeme olmasıdır. A B S polimerinin dezavantajları: düşük çözücü direncinin olması, uzama katsayısının düşük olması, sürekli servis sıcaklığının düşük olmasıdır. Sunumum bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.